Türkiye'nin yükselen değeri Didim'den, Gümüş Evler beş Plus'tan tüm takipçilerimize merhabalar. Evet, bu bitmek bilmeyen acımızın devamında hayat bir şekilde devam ediyor. Acı hep içimizde ve işimizi ne kadar doğru yapmamız gerektiğinin bir dersini artık hepimiz almışızdır diye düşünüyorum. Evet, şeffaf inşaat politikamıza biliyorsunuz ilk günden itibaren yapılan her ince ayrıntıyı sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Şu an son noktaya geldik artık peyzaj düzenlemelerimizde. Titizlikle devam ediyor. Daha önce sizlerle paylaşmıştım. on santim, on iki santim kalınlığında yer yürüyüş yollarımız kayrak taşı. Öncelikle toprak iyice oturduktan sonra silindirle taş güzergaha bastırılarak şu an düzenlemeleri de bitti. Güvenliğimizin çatısını buradan daha net görebilirsiniz. Su izolasyonlarını. Evet. Didim'de artık bahar geldi, papatyalar açtı ve yavaş yavaş sona yaklaşırken bu yaz inşallah hep beraber burada ailecek keyif yapacağız. Evet, bugünlük de bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Tekrar başımız sağ olsun Türkiye'm. Ölenlerin mekanı cennet olsun. Kalanlarına da Rabbim büyük sabırlar ihsan eylesin inşallah. Görüşmek üzere.